Merhaba arkadaşlar. Bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Daiwa Revros L T üç bin C X H. Makinenin bakımını yapacağım. İçerisinden bayağı değişik sürtme sesleri geliyor. Takır takır vuruyor. Fazla çevirmeyelim. Bakımını yaparken de her zamanki gibi teknik özelliklerini sizlere paylaşmaya çalışacağım. Makinamız geçme kolludur, şaftlıdır. Yani dişli değildir. Şu şekilde kapağımızda civatası mevcut ve şaftlı geçmedir. Katlanır kola sahip. Güzel T topuzu var. üç binlik makinalarda genelde T topuzu oluyor. Bu topuzu da sevdiğimi genelde söylüyorum sizlere. Yani elden kayma olasılığı zayıf. Güzel bir tutuş şekli var. Kolumuz bu şekilde. Şöyle kenara alalım. Makaramız ise alüminyum makara. Gördüğünüz gibi hemen burada su geçirmemesi için bir contası mevcut. Ee, yeni bir ameliyat oldum. Yine diş tedavisi devam ediyor. Şu anda yeni olduğum için ameliyatı kelimelerim yuvarlanabilir. Sesim de fazla e, o yüzden çıkmıyor. Konuşamıyorum. Konuşmakta zorlanıyorum. Bunu videonun başında size hatırlatayım da e, konuşmalarım, kelimelerim böyle yuvarlanabiliyor. Onun için kusura bakmayın. Evet, makaramız alüminyum dedik. Misina kapasitesi sıfır nokta on üç milimetreden iki yüz metre bir kapasitesi var. Hemen kalama pullarını da sökelim. Görelim pulları. Bir pul, bir keçe, bir pul, bir keçe şeklinde standart olarak montaj edilmiştir. Evet. Kalama pullarımız bu şekilde.
Makaramız böyle. Hemen geçelim makinemize. Şöyle gördüğünüz gibi standart. Daiwa'nın artık beni takip eden hobidaşlarım bunların hepsini biliyorlar. Kalama sesini çıkartan yayımız ve telimiz, pulumuz, kontra civatamızı sökelim. Arkasından rotor somunumuzu da sökelim. Bayağı bir gevşekmiş zaten. Rotorumuzu da alalım arkadaşlarım. Kompozit bir rotor ve gövdeye sahip. Bir de gözüküyordur belki. Şimdi burada böyle boyasında simler vardır. Parlak. Ee, ışık yansımasıyla renk de değiştiriyor. Yani arabalardaki böyle sedef boya gibi bir şey yapmışlar. Dizayn olarak ışıl ışıl duruyor. Evet. Hemen misina kılavuzumuzu da sökelim. Sökülmüyor. Büyük ihtimalle oksitlenmiş. Böyle güçlü tornavidamıza geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi hobidaşlarım, her zaman söylüyorum. Zorlamak iyi bir şey değil. Yoksa bu cıvataları yalama yaparsınız. Başınız daha çok ağrır. Şöyle sökelim. Twist Buster özelliği var. Yalnız tabii ki burada rulman yok. Şu şekilde göstereyim. Burç, teflon mevcut ve yüzüğümüz. Rotorumuz da bu şekilde misina kılavuzumuzla beraber. <coughs> A T D draft sistemi var makinede. Air rotor. E, aklıma geldikçe özelliklerini sizlere söylüyorum. Bazılarını da unutuyorum. Yani aklıma gelmiyor. Gerçi internet sitesinde girdiğiniz zaman özelliklerini görebilirsiniz. Ama ben de aklıma gelenleri size bakım esnasında paylaşıyorum.
Hmm. Şöyle bir durumla karşı karşıya geldik. Bu makine daha önce açılmış. Bakın burada bir adet pul mevcut. Şöyle. Ama karşı tarafında yok. Demek ki açılınca düşürdüler. Karşımıza anti-reverse sistemi çıktı. Infinity anti-reverse. Yalnız tabii ki durumu kötü, paslanmış. Hmm, evet. Bu makine sökülmüş arkadaşlarım. Bakın. Kilit sistemi burada. Kulak burada. Yani böyle bir şey yok. Olamaz yani. Böyle bir toplama şekli. Yani <laughs> güleyim mi ağlayayım mı şimdi şaşırdım. Yani bunu söken adam, toplayan adam bilmiyorum yani neye göre bunu bu şekilde yapmış, anlayamadım. Neyse, bakın nasıl paslanmış. Infinity Anti-Reverse. Şimdi bunu pas sökücüye yatıracağız, temizleyeceğiz. Kurtarabilirsek kurtaracağız, kurtaramazsak da değiştireceğiz. Kapağımızı da alalım ve makinenin iç organlarına doğru ilerleyelim. Bakın kapağı da oturtturamamışlar. Yazık günah. Şöyle bir görsel kapağımız mevcut. İlk önce hemen şu gıcık olduğum sekmanı çıkartayım. Nasıl yapalım onu? Bu sefer iğneyle çıkartacağım. Şu hassas cımbızımın ağzı bozuldu. Onu değiştirmem lazım. Buraya da gres sürmüşler. Gözükmüyor maalesef. İnşallah yok gibi duruyor. Bunu da kaybetmiş olabilirler. Yani şimdi bunu anti-reverse'ü ters takan adam bu sekmanı da kaybetmiş olabilir yani. Büyük ihtimalle. Çünkü sekmanı göremedim. Heh. Evet, Allah'tan kaybetmemiş. Sekman burada.
Evet. Şu hassas cımbızımın ağzı bozuldu. Onun için iğneyle çıkartmak zorunda kaldım. Evet, gıcık olduğumuz sekmanı çıkarttık. Hemen devam edelim. Makinenin iç organlarını görelim. Bu makinede de Touch Gear mevcut. Cross Wrap var. Silent Oscillation var bu makinede. Evet, kapağımızı ayırdık. Bakın, normal gres sürülmüş makineye. Sarı sarı. Yani bu normal gres bile değil. Rengi çok acayip bir şey. Enteresan. Şöyle crank milimizin üst destek filmini çıkardık. Şöyle krankımızı da geriye doğru verelim. Hemen pinyon dişlisini tutan pulumuzu çıkartacağız ama cıvataları da yalama yapmışlar. Her zaman söylüyorum, teknik bilgisi olmayan hobidaşlarım lütfen makinalarını sökmesin diyorum. Yani bunlara uygun el aletleriniz yoksa kesinlikle ve kesinlikle sökmeyin. Bakın burada da bir sürü yağ var. Ve bakıma gönderiyorsunuz, gönderirken de gönderdiğiniz ustaları lütfen araştırın, ona göre gönderin. Benden size tavsiye. Alttaki crank milini de söktük. Destek mili yani. Ana dişimizi de alalım bakalım. Pek gelmek istemiyor. Evet, maalesef gelmek istemiyor. Oksitlenmiş herhalde. Şöyle ileri geri, ileri geri bir hareket alsa gerisi gelecek ama şöyle bir arkadan bir baskı uygulayayım. Evet. Şöyle ileri geri, ileri geri gelmiyor.
Evet, ileri geri yavaş yavaş sabırla. Zorlamanın bir anlamı yok arkadaşlarım. Evet, bakın geldi işte. Görüyorsunuz dişimizi. Makinenin hali içini, yani sürülen yağı da görüyorsunuz. Çamur gibi bir yağ. Yani artık ne yağ bu bilemiyorum. Yorumlarda fikirlerinizi, tahminlerinizi yazarsanız sevinirim. Bakar mısınız? Çamur gibi. Yani mutlaka yorumlarda tahminlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Şöyle göstereyim. İnşallah gözüküyordur. Çamur gibi bir yağ. Ne yağ olduğu belli değil. Evet. Şu krank dişimizi de hemen sökelim. Görüyor musunuz? Her yerde bu çamur gibi bir yağ mevcut. Revros'ta e, dört artı bir rulman var hobidaşlarım. Ana dişinin solunda ve sağında bir tane krank dişisinin ortasında bir tane de pinyon dişimizde dört artı bir artı bir de Infinity Anti-Reverse. Bir tane de işte şu pinyon dişisinin arkasında olsaydı çok güzel olacaktı. Ve buna da modifiye etme imkanı vermemiş Daiwa. Maalesef oraya da onu montaj edemiyoruz. Edebilseydik çok güzel olacaktı. Yani Crossfire'de bu montaj olayını yapabiliyoruz. Ama maalesef Revros'ta, Ninja'da bunu yapamıyoruz. Keşke yapabilseydik. Çok daha güzel olacaktı. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi makinamızın bütün parçalarını söktük. Yine her zamanki gibi ben bunları temizleyeceğim. Temizledikten sonra yağlamalarını yapacağım ve makinemizi toplayacağım. Şimdi aklıma geldi. Videoyu bitirmeden söyleyeyim. Yani şimdi bu makine Revros Ninja ile aynı sistem.
Yani Ninja kırmızı olan Ninja aynı sistem. Ee, Ninja B S Black Silver aynı sistem. Revros'ta yine aynı sistem, aynı özellikler mevcut. Yani karar sizin hobidaşlarım. İşte e, belki Revros'un görünüşü hoşunuza gider. Revros alırsınız. E, gri, altın sarısı şeyi var. Boyaları var. Kolu altın sarısı. Mesela Ninja'nın da bunlar kırmızı. Bir de Ninja B S'de Black Silver siyah ağırlıklı, gri işte tonlara mevcut. Hatta elimizde var. Evet. Ninja B S'nin de duruşu şeyi budur. Black Silver. Yani bu makinenin sistemi falan, iç sistemi, iç organları hep aynı. Değişen hiçbir şey yok. Artık alıp almama kararı tabii ki size kalmış. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlarım. Oltası suda olan herkese rastgele.